Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'ndan yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncumuz Hazal Subaşı'nın en tatlı görüntülerini, en eski ve en yeni karelerini bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etseniz, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel karelerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Sessizce Bir Aşk kanalımı izlemede kalıp destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.